Merhaba hanımlar, hepiniz Oya Bohçam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle zemini beyaz ve gri, şöyle gri çerçeveli bir yazmam var. Çiçekleri de böyle lacivert, sarı, pembe. Bundan çok güzel sıralı bir model göstereceğim şimdi ben sizlere. Şöyle kenarını şurada 707 numara gri ipimle tığlamıştım. Bununla alt sırasını yapacağım. Üstündeki çiçeklerini de buradaki 50 numara sarı altın başak ipimle yapacağım. İplerim altın başak. Şimdi hemen modelimize geçelim. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Abone ol yazısını tıklayarak. Yanında çıkan bildirim zilini de aktif hale getirirseniz eğer benim her gün attığım oya modellerimden anında haberdar olmuş olursunuz. Şimdi hızlıca ipimi sardım ben. İlmeğimi oluşturarak başlıyorum. İlmeğimi oluşturdum. Şurada herhangi bir tığlamamın içerisinden giriyorum. İpimi buraya sabitledim. Şu şekilde. Burada şöyle başlayalım. Bir baş alarak başlayalım. Buraya alalım tekrardan. İlmeğimi oluşturduktan sonra bir kez baş alıyorum. Burada yaptığımız tığlamanın altından girdim. 2, 2 şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Aynı tığlamanın altına girdim. 2, 2 şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Aynı tığlamanın altından girdim. 2, 2 şeklinde çıktım. 3 oldu. 4 oldu. 5 oldu. Burada 5 tane bu şekilde tekli trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Modelimin arka tarafını çevirdim. Burada ilk yaptığımız trabzanımızın tam tepesine batıyorum. Tek telinden almayalım arkadaşlar orayı. Tek telinden alırsak hoş görünmez. Şu şekilde tutturdum. Bir zincir çektim. Modelimin ön tarafını çevirdim. Şimdi burada bir tane baş alıyorum. Hemen yaptığım yuvaya girdim. 2, 2 şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Aynı yuvaya girdim. 2, 2 şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Aynı yuvaya girdim. 2, 2 şeklinde çıktım. 3 oldu. 4, 5, 6, 7. Şu şekilde 7 tane, hatta bir tane daha yapalım. 8 taneye tamamlayalım bunu. 8 tane şu şekilde tekli trabzan yaptım arkadaşlar. 1, 2 tane zincir çektim. Baş almadan girdim. Aynı yuvaya kapattım. Burada bir tane zincir çekiyorum. Bir tane küçük bir örümcek yapıyorum. Çok büyük olmayacak arkadaşlar örümceğimiz, küçük. Şu şekilde. 1, 2 tığlama atlıyorum. 3. tığlamamın altından baş almadan girdim. Örümceğimi buraya sabitledim. Bir tane zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. Bir kez baş aldım. 2 kutucuk atladım. 3. kutucuğumun altından girdim. 2, 2 şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Battım. 2, 2 şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Battım. 2, 2 şeklinde çıktım. 3 oldu. 4 oldu. 5 oldu. Aynı tığlamanın içine 5 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Modelimin arka tarafını çevirdim. Burada ilk yaptığımız trabzanın tepesinden battım. İpimi buraya sabitledim. 1, 2 tane zincir çektim. Modelimin ön tarafını çevirdim. Bir kez baş aldım. 2 zincir çekiyorum arkadaşlar. İlkinde bir tane çektim. Kısa kalıyor. 2 zincir çektim. Bir kez baş aldım. Battım burada yaptığım yuvaya. 2, 2 şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Battım. 2, 2 şeklinde çıktım. 2 oldu. 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane trabzan yapıyorum. 2 tane zincir çektim. Baş almadan tekrar yuvama battım. Bu şekilde. Bir tane zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. Örümceğimizi iki kutucuk atladım. Üçüncü kutucuğumun altından girdim. Tutturdum buraya. Bir tane zincir çektim. Bir tane örümcek yaptım. Bir kez baş aldım. İki kutucuk atladım. Üçüncü kutucuğumun altından girdim. 2, 2 şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Aynı kutucuğa girdim. 2, 2 şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Aynı kutuya girdim.
2 2 şeklinde çıktım. 2 2 şeklinde çıktım. Burada 5 tane trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 tane zincir çektim. Modelimin arka tarafını çevirdim. İlk yaptığımız trabzanın tepesinden giriyorum baş almadan. 2 tane zincir çekip modelimin ön tarafını çevirdim. Bir kez baş aldım, battım. 2 2 şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım, battım. 2 2 şeklinde çıktım. 2 oldu. 3 4 5 6 7 8 tane trabzan yaptım. 2 tane zincir çektim. Baş almadan girdim yuvama. Bir tane zincir çektim. Örümceğimi buradan yapıyorum. Çok büyük olmayacak arkadaşlar örümceğim. Ufak örümcekler. 2 tığlama atlıyorum. 3. tığlamamın altından girdim. Kapattım. Bir tane zincir çektim. Bir tane örümcek yaptım yine. Bir kez baş aldım. 2 tığlama atladım. Üçüncüye geçtim. 2 2 şeklinde çıktım. Bu şekilde devam ettiriyorum alt sıramı. Şöyle göstereyim ben arkadaşlar. Alt sıramız bu şekilde devam ediyor. Ben hemen şimdi buraya bir iki tane daha yapıp üst sırasına geçmek istiyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimizi çoğalttım. Şimdi hemen sarı ipimle üst sırasını yapmaya geçelim. İlmeğimi oluşturdum. Burada ilk trabzanımın tepesinden giriyorum. İpimi buraya sabitledim. Şöyle ilk aradan girdim. 1 2 3 4 tane zincir çektim. Hemen yanındaki aradan giriyorum. 1 2 3 4 zincir çektim. Hemen yanındaki aradan girdim. 1 2 3 4 zincir çektim. Hemen yanındaki trabzanın tepesinden giriyorum. Her trabzanın tepesine, yani iki araya batıyorum.
1, 2, 3, 4 zincir çektim. Hemen yanındaki trabzanımın tepesine girdim. 4 zincirimi çektim. Yanındaki trabzanın tepesine girdim. 4 zincirimi çektim. Yanındaki trabzanın tepesine girdim. 3, 6, 7, 8 tane de bu şekilde kirpik yapıyorum arkadaşlar. Bir tane zincir çektim. Şöyle modelimizin iki model arasına ayarlayarak örümcek yapıyorum. Örümceğimiz ne çok seyrek ne de çok sık. İkisinin arasına ayarlayacak şekilde. İlk tepeden giriyorum. Şu şekilde. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Hemen yanındaki tepeden girdim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yanındaki tepeden girdim. 4 zincirimi çektim. Hemen yanındaki tepeden girdim. Hiçbir tepeye atlamadan bütün trabzanlarımızı tamamlıyoruz. 4 zincir çektim. Yanındaki tepeye girdim. 4 zincir çektim. Yanındaki tepeye girdim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yanındaki tepeye girdim. 4 zincir çektim. Yanındaki tepeden giriyorum. İpimi buraya sabitledim şu şekilde. 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane oluyor yine. Her trabzanda 8 tane. Bir tane zincir çektim. Bir tane yine ayarlıyorum şu şekilde. Örümceğimi yapıyorum. Bu örümceğimi de ilk aramdan girerek tutturuyorum. 4 zincir çektim yine. Hemen yanındaki aradan girdim. Bu şekilde sıralı modelimiz devam ediyor arkadaşlar. Çok da kolay, kalıp gibi duruyor. Çok ütü istemeyen bir model. Böyle bir kez ütülediğinizde daha sonrasında size problem çıkarmadan, ütü istemeden kullanabileceğiniz bir model. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şunu sonlandırayım, size göstermek istiyorum. 4 zincirimi çektim. Son trabzana kadar geliyorum.
Şu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Çok harika bir model oldu. Ben beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Şimdi hemen ben buradaki kalanları da tamamlayayım. Çoğalmış halini göstermek istiyorum sizlere. Evet arkadaşlar, modelimizin son hali bu şekilde. Çok güzel, çok şık bir model oldu. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin. Bu yaptığım modellerimin yakın plan fotoğraflarını Instagram sayfam Oya Bohçam'a da bırakıyorum arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Dediğim gibi kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Bu videomu ve modelimi beğendiyseniz de videomun altındaki beğen butonunu tıklayarak videomu beğenebilir. Yorumlarınızla da bana destek olabilirsiniz. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.